Salam kişiler, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on beş bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Aha gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi maça girdim. Şimdi on beş bin oluyorum. Çok heyecanlıyım. Hızlıca olduk. İkinci dur.
I bring you the gift of darkness.
Aga ikinci olursak oluyor mu? Aynen oluyor. Şimdi ben de saklanarak bu kupalara geldim arkadaşlar. Siz de böyle yaparak e, yani bu kupalara gelebilirsiniz. Hadi be, hadi in in in. İn hadi in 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 in. Heh, in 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 hadi in. Hadi in, aferin, in in. Üçüncü olsak da olmuyor aga. Son bir kupa.
I'm mortified.
Aga böyle bari sığınacak yer bulduk. Aga bizi bulma. Aga bizi bulma, hayır. on beş bin oluyorum ya hızlıca ya. Hadi dört, hadi üç, hadi üç, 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 üç gelsin, üç gelsin. iki geldi. Olduk arkadaşlar. Aga olduk aga. Aga olduk. Aga olduk. Arkadaşlar bana neden video atmıyorum? Seriye like gelmediği için olmuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakmıyorum. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar çıkmadı. Aslında hiç oynamayacağım. Aga yarın yarın da mega kutu açma serisi gelecek arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Yani boşuna.
Uğraşmayacaksın aslında hiç. Bara kulübe de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi de on altı bin hedefimiz var. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada mega paket açma serileri bitti ama çok istiyorsanız beş like gelsin bu videoda, bu videoya olur. Ve görüşürüz ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Orayı yetmiş dört abone miyiz? Yine seksen olalım. Çok iyi bir sürpriz gelecek. Bay bay.